Müdürüm bir dakika şuradan da
Yak yak bütün ışıkları yak.
Tamam gel.
Şengül Hocam. Bu haldeyken de judo sporuyla ilgili gerçekten çok önemli bir tarihi bir an yaşıyoruz. Judocularımız Tekirdağ'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda çok büyük bir başarı göstererek başta antrenörleri Şengül Demiral hocamızın, Hadi Kızılyaprak hocamız ve Zülal arkadaşımız, bir antrenörümüz daha var değil mi hocam?
Yeliz.
Evet, Yeliz Çatak.
Evet. Bir de Samet Keskin var.
Bu antrenörlerimizin yapmış olduğu başarılı çalışmalarda çocuklarımız Tekirdağ'da Türkiye Şampiyonası'nda takım halinde Türkiye birincisi oldular. 3 altın, 2 gümüş,
Bir gümüş, iki bronz.
Bir gümüş, 2 bronz madalya alarak çok büyük bir başarı gösterdiler ve judoda Türkiye'ye Edirne damgası nihayet vuruldu. Zaten Edirne'de judonun çok önemli bir yer olduğunu herkes kabul etmişti. Ama bu başarımızla bizim en fazla hedeflemiş olduğumuz hedef kitlemiz olan yıldızlar, küçükler, yıldızlar, gençler kategorilerinde altyapıda yani önemli başarılara imza atmaya başladık. Bu da bu spor dalında gelecekte bizi çok güzel günlerin beklediğinin en önemli habercisi. Ben çocuklarımızı tebrik ediyorum. Kendileriyle gurur duyuyoruz. Biz buraya geldiğimizde judo Spor Eğitim Merkezi kurmak için çok uğraştık Şengül hocamızla beraber. En nihayetinde Spor Eğitim Merkezi'nde judoyu da aldığımız zaman bunun bize bu başarıları getireceğini zaten bekliyorduk. Hakikaten onlar da bizi mahcup etmediler ve ard arda elde ettikleri başarılarla göğsümüzü kabarttılar. Ben gelecekte bu spor dalında çok önemli başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Bu çocuklarımızın hepsi gerçekten çok başarılı. Çalışmaları zaman zaman yerinde izliyoruz çalışmalarını. Disiplinli ve özverili çalışmalarda bulunuyorlar. Tabii en önemli sıkıntımız yine bir Esma Dademir örneğini yaşamamamız. Biz yetiştiriyoruz çocuklarımızı burada. Fakat ne yazık ki ekonomik nedenlerle bir süre sonra başarı çıtası yükseldiği zaman bu çocuklar bizim elimizden gidiyor. Buna da bir şekilde çare bulmamız lazım. Edirne olarak başarı seviyesini üst düzeyine çıkarmış sporcularımızı da elimizden kaçırmamamız lazım. Tabii burada en önemli konu sponsorlara düşmekte veyahut da büyük kurum ve kuruluşların bu sporculara sahip çıkması gerekmekte. Ya bu sadece judonun sorunu değil tabii. Diğer branşlarda da aynı sorunu yaşamaktayız.
İnşallah bu da çözüldüğü zaman ilimizin gerçekten tam bir spor şehri olduğunu kanıtlamış olacağız. Bizim için her türlü tesis artık var. İmrenilecek tesislere sahibiz. Daha da projelerimiz gelecekte daha güzel tesisler içinde başta Sayın Valimiz olmak üzere çok yoğun bir çalışma temposu içerisindeyiz. Biz büyük desteğe sahibiz bu konuda. Ben onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu kadar büyük desteklerle gerçekten çocuklarımızın da başarıları o destekleri hak etmekte. Ben basına da teşekkür ediyorum. Bu kadar kalabalık bir basın topluluğunu buraya ilgi gösterip kamuoyuna duyurması başarılarımızı çok önemli. Bu şekilde duyurulduğu zaman da gelecekte herkes sahip çıkacaktır. Bir şekilde insanlar artık bunun önemini anlamaya başladılar ve güzel şeyler olacağına inanıyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızı tebrik ediyorum. Başta antrenörlerimiz olmak üzere hepsini çok tebrik ediyorum. Buyurun.
Sevgili müdürüm, böyle bir başarının sevgili
Organize oldu bakanlığımız. İleride herhalde atamalar yapıldığı zaman zamanla organizasyonlar yapılacaktır. Evet, çok teşekkür ediyorum çocuklar size.
Müdür Bey, özellikle belirtelim, buradaki çocukların hepsi eğitim merkezinin sporcuları.
Evet. Evet.
Yani 4 yıllık temel eğitimin sonunda bu sonuçları aldı. 2 tane sporcumuz uluslararası madalya aldı. Çiğdem Çılgıner Balkan ikincisi oldu. İlk kez uluslararası yarışmada yarıştı. Yıldızlarla artı 63 kilogramda Balkan ikincisi.
Bakın bu Çiğdem'e iyi bakın.
Sevgili hocam, çocuklarımızın adları, soyadları yazılı.
Evet, gel güzel.
Heh, geldi.
Bu da rahatsız olan sporcu.
Evet, bak geldi, görüyor musun?
Tamam. Geç müdür beyle tokalaş bakalım.
Aferin, hoş geldin bakalım.
Müdür bey.
Evet, hoş geldin. Hadi geçmiş olsun. Hasta mı oldun? He?
Biraz maçtan sonra toparlanalım.
Bak bu kızımıza iyi bakın, bu geleceğin şampiyonu. Hepsi şampiyon da.
Bu da Türkiye ikincisi.
Bu müdür bey demişti dersiniz. Bakın bu çünkü tam bir judocu tipi var. İnşallah hocaları nezaretinde hepsinden
Çocuk olimpiyatlarında 3. oldu 36 kiloda. Dünden itibaren o programa başladılar çocuklar hazırlanmaya. İnşallah 2012 yılında bunların içerisinden Avrupa'da madalya alacak sporcularımız çıkacak. Şu anki uyguladığımız program bu. Hedefimiz de bu.
Ferhat Hocam, çocuklarımızın isimleri, soyadları yazılı mı?
İngiltere'de, Lüksemburg'da ve Fransa'da yarıştı. İki İngiltere ve Lüksemburg'da bir oldu. Fransa'da iki olmuştu değil mi güzel? İki oldu. Yine eğitim merkezimizin sporcusu.
Sevgili hocam, ben de size bir soru hocam.
Bu arada Esma şu anda nerede yarışıyor?
Milli takımda şu an.
Yok, sponsoru?
Tam İzmir Büyükşehir Belediyesi.